Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Brotato'nun yeni bölümündeyiz. Bu kez yorumlarda çok istediğiniz karakter olan Hünerli Patates'te oynayacağız. Çok fazla yazılıyor. Bu karakterimizin özelliği ne? on iki tane silah taşıyor. yüzde yirmi hasarla başlıyor. Silah kuşandıkça hasarımız düşüyor. Hasar dengeli tutacağız. Silahları toparlayacağız. Belli bir seviyeden sonra, yani on iki silah olduktan sonra yok edeceğiz. Planımız bu şekilde. Şimdi hangi silahla oynayacağız ona karar vereceğiz. Öncelikle hatırlıyorsunuz lazer silahının gücünü. Çok merak ediyorum. Acaba on iki tane lazer silahı nasıl olur diye düşünüyorum. Bunu alıyorum. kırk sekiz hasar var. Menzilli saldırı hasarı yüzde dört yüz. Çok güzel şeyler düşünüyorum. Bakalım uygulayabilirsek tabii ki. beşinci seviye zorluk. Şimdi ilk hücumlarda zor ol- oldukça sürekli rolleyip şey arayacağız. Silah arayacağız. Ne kadar? doksan iki mi burada o? Ne kadar hızlı toparlarsak herhalde level alamayacağız. Aa, alamadık. Neyse, sıkıntı yok. Sık, sık, hiç problem yok. Hemen yenileyelim. Lazer silahı yenileyelim. Lazer silahı yeniledim. Yine lazer silahı mükemmel. Çok güzel. on bir, on beş, on sekiz. Büyük abiler geliyor. Şimdi hasarımız beş oldu gördüğünüz gibi. üç silah şu an kuşan, kuşandık ya. Biraz hatırladığınız üzere lazer silahları yavaş. Biraz da saldırı hızı vereceğim. Hasar vereceğiz. Sonra iyice karakterimizi güçlendirdikten sonra defansımızı güçlendireceğiz. Elitlerden de güzel şeyler çıkarsa güzel, iki level aldık bile gördüğünüz gibi. Şu an hasar gayet yeterli. Perklerden <clears throat> menzili saldırı hasarına verelim. Ee, saldırı hızı olsun. Aldık, güzel. Sandık artı on beş malzeme verir diyor. Şu anlık gerek yok. Bak bu ikisini alırım. Saldırı hızı çok önemli. O kahve eşyası çok çok önemli. Perklerden hasar bulmamız lazım. Bak sıfıra düştük şu an. Onu da alınca eksi beş olacağız. Çok değil böyle. Hasar yüzde beş yüzde onda kalacak. on iki tane kuşanacağız ya. Perklerden olabildiğince hasar ve saldırı hızına vereceğiz. Menzili saldırıyı da halledeceğiz. Onu da halledeceğiz, merak etme. Bunlardan bir silah çıkmadı değil mi? Bir level mı atladık? Kötü oldu hocam be. Geldi mi ki? Ah be, az daha bir level daha alıyorduk. Saldırı hızımıza veriyoruz. Tak tak verdik. Yeniledik. Bir daha yeniledik. Lazer silah bir tane daha geldi. Çok güzel. Şunu alabiliriz bak. Kitleyesek mi acaba? iki maksimum sağlık, beş hasar. Hadi bunu kitleyelim.
altı silahımız oldu bile. Çok iyi. Hünerli patateste olabildiğince silahları hızlı elde etmemiz gerekiyor ki. Yaratık keselim. Ve hızlı hızlı level alalım. Perk dağıtalım. Para kasalım yani. Olay o, anladınız mı? Güzel. Şu an şanslıyız. Hızlı hızlı çıktı silahlarımız. Peki arkadaşlar on iki tane kırmızı lazer silah- Yok artık. Kırmızı yapamayız da renkleri kalır büyük ihtimalle ya. Max mavi falan olacak. Mağazadan hazır gelirse bak çok güzel aldık level'ı şu an. Ee, saldırı hızı, menzili saldırı hasarı vereceğiz. Şöyle yaptık. Şunu almamız lazım. Bak on iki hasar diyor. Önemli bir eşya. Bunu aldık. Tamam. Şu anlık yeter. Fazla rollemeyeceğim. O solucan lazım bize. Menzil önemli değil şu an. Çok önemli değil yani. Menzil zaten menzil eşyaları gelecek. Umarım gelir. Kaç tane oldu silahımız? yedi silahımız var. Güzel. Hasar düşük ama şu an. Bir dahaki bölümde yumurtalar gelecek. Onların yumurtlamaması lazım. Gerçi lazer silahımız var ya her türlü. Lazerleriz de. Ha, iki level daha alsaydım güzeldi. Şu T P veren var ya, tavus kuşu eşyası mor. O biraz daha hızlı gelse var ya mükemmel olacak biliyor musun? Alalım. yüzde beş hasar. Bunu da aldık. Güzel. Şimdi hasar sıfırladık hasarı. Menzil saldırı hasarımız üç. Güzel. elli iki vuruyoruz. Çok iyi. Ee, üç max sağlık, yüzde üç hasar, bir zırh. Bunu alabiliriz. Kitleyelim. Bir daha rolledik, tamam. Onu alacağız. <clears throat> Max sağlığı da arttırmamız lazım. on sekiz gördüğünüz gibi. Zırh mı? Biraz bir yandan da defans vermemiz lazım. Güzel. Yumurtalı pardon yumurtalı bölüm yedideydi galiba, altıda değil. Bir level aldık mı? Çok iyi. Bir iki tane daha saldırı hasarı veren, şey saldırı hızı veren eşya çıksa, kahve çıksa çok güzel olur. Harika. iki level alacağız galiba. Şuna vuralım. Bir çıkmadı. Bir tane sandığımız var. Güzel. Çok iyiyiz be. Harikayız abi. Hadi alalım, bu da yalandan. Oy çok iyi. yüzde on beş saldırı hızı süper. Buna vereceğiz. Bir menzili saldırı hasarı tabii ki. Tabii ki. Yeniledik. Kitliyoruz. Bunu da kilitliyoruz. Hatta bunu da kilitleyelim. Max sağlık, üç sağlık yenileme. Hmm. Evet alalım. Üçünü de alalım bence. Eksi sekize düşecek değil mi şans? Dördünü de kilitlesek mi acaba? Dördünü de kilitleyelim ya.
dört eşyayı da istiyorum. Biraz şansa da ihtiyacımız var arkadaşlar. Hasar kaç şu an? Eksi iki mi? Tamam, sıkıntı yok. Eksi yedi olacak bir dahaki el. Taret bizi oradan yalandan bir ateş ediyor ama hadi bakalım. Bu bölümde çok dağınık geliyorlar ya bak. O kadar toplayamıyoruz. Yarısına gelemiyoruz. Güzel, artık toplayabildiğimiz kadar. Paramız hepsine yetecek mi ya? Biraz da toplamayla ilgili bir şeyler gelse çok güzel olacak. Ee, menzilli saldırı. Ah, alamadık be. Sıkıntı yok. Hasar eksi yedi mi? sekizinci hücum. Biraz kalabalık gelecekler ama problem yok. Hallederiz diye düşünüyorum. otuz iki sağlığımız bak. En azından o fena değil yani. Ama defanstan daha ziyade şu an atağımızın olması lazım ya. otuz can falan kurtarır bizi de. on iki tane lazer silah ne demek ya? Bir de elitlere karşı olan eşyayı falan alsak nasıl ölür acaba? Saldırı hızını... Can çalma gidebiliriz. Zaten on iki tane silahımız olacak ya. Gerçi şimdi can çalma giderim. Bana kırmızı şey eşyalar çıkar. Neydi o eşyalar? Heal veren eşyalar. Hadi bir level daha alamadım. Ee, tabii ki ona iki hasar vereceğiz arkadaşlar. on beş saldırı hızı da verebiliriz ama daha önemli şu an. Yine sıfırladık. Yeniledik. on şans eksi iki hasar. on şans alırım. yirmi iki şans kalır. Yenilerim. Ee, iki can çalma. Element hasarı. Şunu alabilir miyiz? yüzde on hasar. Bunu alalım. Eksi altıdan git, saldırı hızından gidecek ama sıkıntı yok. on bir silahımız oldu. Hasar güzel. dokuzuncu bölümdeyiz. Elitlere karşı. Elitlere doğru giderken bakalım neler olacak. Burayı nasıl atlatacağız merak ediyorum. Aslında saldırı hızı da alabilirdik. Kaç şu an? kırk mı? Ona hemen bir altmış yetmiş yapmamız lazım ya. Bak tam tahmin ettiğim gibi can çalma nasıl işe yarıyor görüyor musun? Can çalmaya banmamız lazım. Sağlık yenilemeden ziyade. Şimdi ben can çalmaya perklerden falan dağıtsam direkt şey verecek bana. Kırmızı eşya var ya, saniyede dört yıllıyor falan. Boss'tan kesin o çıkar. O yüzden biraz can çalmaya vereceğim. Bakın bu dokuzuncu hücum.
Tam para kasma, para ve level kasma hücumu. Burada eğer parayı beş yüz yapıyorsan dört yüz beş yüz civarlarında doğru yoldasın demektir. Güzel. beş yüz yapabilirdik aslında ya. Alalım. Evet. Bir tane rollemek istiyorum. Süper. Çok iyi. üç yüz zırh. Hmm. İki can çalmalıyorum. Buradan da can çalma gelir. Buradan da gelir. sekiz oldu. Harika. Şunu alabiliriz. beş kritik, beş kaçım, on beş menzil. Bunu alalım. Ufaktan kaçınmaya da girmemiz lazım. Kritiğe de gelmemiz lazım. Kritiği çünkü çok sağlam vuruyor bunun. Bakın yetmiş üç oldu hasarımız. on bir silah var değil mi hala? Tamam. Daha yenileyelim. Hmm, tamam. onuncu hücumda mıyız? Gayet iyiyiz ya. yetmiş üç vuruyor abi, daha ne yapsın? Beyaz renkli bir eşya yani o. Bir tane kaldı sadece. Bir tane daha bulduk mu on ikinci silahımızı tamamlayacağız. Şansa biraz verdim. Renklileri gelir hani böyle mavisi gelir, moru gelir falan. Öyle daha bal kaymak olur. Eliti kesersek çok güzel olacak. Yani kolay atlatabilsek. Bakalım hangisi gelecek. Kasap gelir inşallah. O kasabı hızlı öldüreceğimize inanıyorum. Güzel. yüz doksan altı oldu değil mi? Güzel. üç yüz elli. Biraz daha para toplayabilirdik ya. Yenileyelim. Omuz iki vereceğiz. Güzel. Bu da geldi. Harika. Şimdi bir daha rolleyelim. Hmm. iki element hasarı, iki sağlık yenileme. Geçelim. Şöyle yapabiliriz. beş artı beş olasılıkla malzemeler iki değere çık. altı şans, iki mühendislik, eksi beş hasar. Şuna vereceğim yine. on bir. Elitte miyiz? Hadi bakalım. Bu eliti geçersek arkadaşlar harika olacak. Bakalım kim geliyor. Aha kasap geliyor. Ulan keşke başka bir şey isteseymişim, olacakmış demek ki. Kasapçım hemen ölsen kardeşim. Hemen. Teşekkür ederim. İnşallah güzel bir eşya ile ölmüşsündür. Riskli ha. Bir anda ölebilirdik biliyor musun? Bak sa- saniyeliyiz ya. Saniyeliyiz. Bir anda. Şu taretten bir tane daha bulursam alayım bari ya.
Çok iyi. Bak ufaktan mavi bile olsa eşya çok fark ediyor. İnşallah kaçınma ya da sağlık eşyası gelsin istiyorum ya. Özellikle şey var ya. O koltuk çıkmasın da. Kaç? dört yüz beş yüz de para oldu. Süper. Çok iyi, çok iyi. Ne geldi? yüzde yüz olasılıkla malzeme yandı. Çeksin bakalım. İki mez çok güzel. Çok güzel. Ee, inceden bir zırh da gidelim. Göz bandı aldık. Güzel. Ee, artı beş max sağlık alırız. altı hasar alırım valla. Yenileyelim. Hmm. Artı beş toplama. Şu ikisini alırım. Şimdi on ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. on bir hasarımız var. Saldırı hızımız kırk iki, kritik altı, menzil yirmi, biraz menzil. Kaçınmamız on. Güzel. Can çalmamız sekiz. İstediğim bir eşya düşmedi ama olsun. Sıkıntı yok. Parçalamaya devam. Saldırı hızı kaç şu an? kırk iki. Tamam, çok iyi. Gördüğünüz gibi yüzde yüz çekiyor şu an Şerif şeyi. Yani bu da ne demek oluyor? Güzel para kasacağız. Çok tatlı kasacağız parayı. Ölmez isek eğer. Sağlığı iyi kasmışız ha. kırk üç çok iyi yani on ikinci hücumda. Harika. Bu sandıkları çekmesine gerek yok biliyorsunuz. Eski videolarda yorum yazmış, yorum yazan arkadaşlar var. O sandığı almasanız bile düşmesi yetiyor. Oyun sonu otomatik çekiyor. Güzel güzel bir level daha aldık gibi. Eşya güzel aslında bak. Level'ımızı da arttırıyor. Hani etrafta bir şey kalmıyor. Hem seviye atlıyoruz. Bir tavus kuşu gidermiş şimdi ha. Ne level atlardık var ya. Çok iyi. dört yüz sekiz. Çok süper abi. Geri dönüştür. Bir menzili saldırı her türlü alırım. Artı bir bile bizim için çok büyük arkadaşlar. Şimdiki ne verebiliriz ya? Ee, menzile de verebiliriz aslında biraz. Can çalma verelim. Biraz da kaçınma yapalım. Şunları aldık. Artı iki yakın saldırı bir. Sırf bir menzili için alıyorum onu. Çok önemli çünkü. Çok güzel. Moru geldi. Kaçınma bunu alırız. Bir dahaki el yenileriz. Ee, yüz altmış altı. yüz on saldırı hızı. Neyse devam edelim ya. Kaçınma kaç oldu? on dokuz. Tamam, onda aldık mı süper olacak.
Çok iyi. yüz veriyoruz artık hasarı ya. Süper abi. Bir menzili saldırı hasarı ama hani neden o eşyaları alıyorum? Bir bile dört beş arttırıyor arkadaşlar her bir silahın hasarını. O yüzden. Çok önemli. Yani bir bizim için çok önemli. O yüzden ha, neyde olursa olsun alırım. Bakayım kaç şu an menzili saldırı? on üç bak. Onu bir yirmi falan yaptık mı uçurduk, söyleyeyim ben size. Hünerli de güzelmiş yalnız ha. Güzel çağrı yani. Güzel. Her el böyle dört yüz beş yüz yaparsak var ya. Oo, efsane olur. Şu an tek düşündüğüm şey şeyde ölmememiz lazım. Elitler, elitlerde kesinlikle hayatta kalmamız gerekiyor. yirmi menzil yüzde on saldırı hızı mı, neler diyorsun? Can çalma iki düşüyor ama yapacak hiçbir şey yok. Ee, dört sağlık yenileme. Tekrar rolleyeceğim. on iki hız verelim bari. Biraz hızımız artsın. Şöyle yapalım. Yenileyelim. Artı on altı toplama. Gerek yok. Şunu alabiliriz. üç max sağlık. Ee, alalım. Tamam. Kaçtayız? on dört. Bir dahaki el elit geliyor. Eşyaları toplamamız çok iyi olur. Şu an saldırı hızımız kaç? elli iki. Gayet iyi, gayet iyi. Onu bir de yüze çıkarabilirsek çok güzel olacak, biliyor musun? Bizim kaçırma kaç? yirmi yedi. Hmm. Bakalım. Şey elit gelirse sıkıntı. Gerçi o gelmeyecek ya. Bu kalabalık geliyorlar ya. Elit o onu sayıyor yani. Çok kalabalık geliyorlar. Saldırı hızı yetmeyebilir belki. Öyle gelirse de şu an hop dans edelim. Bir tane daha malzeme taşıyan var. Onu da öldürmemiz lazım. Kaçtı mı? Öldü galiba. Abi süper ya. Şerif Rozet çok iyi. Şerif Rozet var ya, mükemmel. İki menzili saldırı. Abi tam aradığım şey. Sen neler diyorsun ya? Tam aradığım şey. O zaman on crit hasar olasılığı tabii ki. Tabii ki. Ee, bir daha rolleyelim. Şöyle yapalım. Elitteyiz değil mi şu an? Hmm, on beş. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. kırk sekiz. Kaçınma yirmi yedi. Zırh iki. Biraz daha zırha gidebiliriz. Kim geldi? Aha, en uyuz olduğum, en gıcık olduğum geldi.
Buna o kadar gıcık oluyorum ki. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Öldün öldün öldün. Bayıldın. Boşuna uğraşma. Öldü. Güzel. Şimdi siz ne yapıyorsunuz lan? Orada ben boss'la savaşırken serseriler. Her yerden vurmaya çalışıyorsunuz bana. Şunları alayım. Şu küçükler çok fena ya. Baksana nasıl vuruyor serseriler. Şu an sadece hayatta kalmak istiyorum. Yani malzeme taşıyan vardı galiba, o düştü. Çok iyi. Güzel. Hadi bakın ne geldi. Her bir kritik hasar olası için iki şans sağlar. Allah seni kahretsin. Hadi alalım bakalım. Eksi iki zırhtan gitti ama. Şöyle yaparız herhalde ya. Oy çok iyi oldu. Mor gelsin. beş saldırı hızı, on beş menzil, eksi bir zırh. Alalım. Alalım. Hasar eksi üç oldu. Bunu da alalım. Her bir yüzde kaçınma için iki saldırı hızı sağlar. Oo. Bir dakika. Abi alırım ben bunu. Kaçınmaya veririm. Alırım ben bu eşyayı. on altıncı hücum. Yardır Yavuz. İki tane mor var. Hemen kaçınmaya veriyoruz. Morda, morları bulup. Saldırı hızını da fullüyoruz. kırk dokuz sağlığımız var. Eksi iki mi hasar? Tamam, sıkıntı yok. İnşallah son bölümde patlamayız ya. İçinde kötü bir şey var şu an ama. Çünkü yeni iyileştirecek bir şey yok. Biraz can çalma eşyası olursak onları da alacağım şimdi. Gerçi Dodge'u fullersem bana, bana bir şey yapamaz ya. Parayı perklere yatıracağız yani. İnşallah yatırmaya gerek kalmadan hemen karşımıza çıkar da. Aa şunu öldür. Güzel. üç tane malzeme var. Güzel şeyler çıkar inşallah. Abi çok güzel. Tam aradığım şey ya. Var ya, Mevlam yağdırıyor gerçekten. altı kaçımı alırız. Şimdi her yüzde kaçım için iki saldırı hızı. Eksi seksen menzil diyor. Eksi seksen menzil bizi nasıl etkiler ama? Şöyle yapacağız şimdi. Aldık bunu. Eksi yirmi beş oldu. Saldırı hızı yüzde yüz kırk üç oldu arkadaşlar. Abi neler geliyor böyle? Bir dakika, bunu da almamız lazım. Ama bu çok geç oldu ya.
Şunu da alalım. Artı beş zırh, beş kritik hasar olasılığı, mühendislik hız. Maksimum sağlıktayken tüketilir toplarsan artı bir max sağlık sağlanırsın. Dalga başına maksimum on veriyor. Abi on yedi. Bunu on sekizde alırız. Biraz sağlığımız artar mı? Artar gibi ya. Bunu da alırım bu arada. Şimdi on yedinci bölümdeyiz. Bakalım saldırı hızı menzil ne kadar etkileyecek bu silahları. Abi çok etkiledi ya. Bakayım. Ya o kadar da menzil eksili ama yakından parçalıyor her türlü ya. Abi saldırı hızı yüzde yüz elli ama şu an. Yavuz kendine gel. Şu an mümkün değil bir şeyin karşı durması. Zaten hız, hızım kaç benim? yüz dokuz hızım var. Her türlü kayıtlarım yani. Sıkıntı yok. Uçtu şu an ya. Zaten daha da uçuracağım onu şimdi. Kaçırmaya biraz daha verince. Defans tarafımızı güçlendirmemiz lazım çünkü. Son bölüm ne olacağı hiç belli değil. Böyle her şey güzel giderken bir anda ikisi bir veriyor D P S'yi aynı anda ölüyoruz. Güzel. üç yüz yetmiş. Bir menzili sağ alalım hocam. dokuz kaçınma. kırk yedi mi oldu? Güzel. Bunu aldık. Ee, bunu alacağız. Kitli değil mi? Okey. Bunu alalım mı? Artı sekiz sağlık, üç sağlık yenileme. Değiştirelim. otuz menzil. Bak bunu alırım. Bir dahaki. on sekiz. Elitteyiz. Hadi bakalım. Kim geldi? Aha en, en, en uyuz oldum geldi. Ben de elitlerin hepsine uyuzum bu arada. Çaktırmayın. Bir dakika gel buraya. Mutasyon falan. Gel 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 gel. Kaçma. Ölmesi lazım hemen bunun bu arada. Benden uzaklaşmadan. Öldü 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 öldü. Süper. Bakalım ne gelecek şimdi ondan aşağı. Bakın. Maksimum sağlıkta topladığımız malzemeler için elli üç şu an. Bakalım round sonu kaç olacak sağlığımız. Biz hiç kaçınabildik mi ya? Onu fark etmedim ama. Bakalım elli üç, elli dört oldu. Güzel. Bu eşya biraz daha erken gelse var ya o kadar manyak oluyor ki ya. Oyun sonunda yüz sağlığımız falan olacak yani ama biraz geç geldi ama yine de alalım ya. Yine de güzel. Bak altmış bir oldu. elli kaçtık? Alırız. yüz. Hücum sonunda artı üç maksimum sağlık sağlığı. Abi işte bak erken gelmesi gereken. Hücum sonunda bir sağlık yenileme. Tamam hepsini alır, alalım.
Şunu alalım. Ee, beş kırk beş kaçınma. Kaçınma kaç? kırk yedi. Aldım. Alamadım. Kilitledim. beş can çalma. Tıt tıt tıt. Tamam. Bir daha yenileyelim. Tamam. on dokuzuncu hücum. onu da alırız. Kaç oluyor kaçınma? Perklerden de veririz. Sonel. Saldırı hızımız kaç? yüz altmış beş. Neler diyorsun? Çok iyi. Çok iyi. Turuncumuz yok değil mi? Güzel ama hepsi mavi falan ya. İyi. Menzil saldırı hasarı on sekiz. Kafi kafi. Ya kasacağız da oyun bitiyor. Aslında tam sonsuz mod karakteri biliyor musun bu? Sonsuz modda çok ilerleyebilirsin belki bu karakterle. altmış dört sağlık. Bakalım kaça ulaşacağız. Çok iyi. Fevkalade. Oo, yetmiş beş oldu. Oha, altı yüz otuz iki hasar mı? Şey mi? Para mı? yüzde on hasar. Alalım. Gerek yok. Kaçınma. Kaç oldu şimdi? elli üç oldu. Bunu da aldık. Kaçınma elli sekiz oldu. Maksimum altmış oluyor zaten. Bunu da alırız. Bunu da alırız. Yenileriz. Menzil abi sen şaka yapıyorsun. Keşke almasaydım onu. Ağır mermi. Art satamıyor muyum bir şey? Artı beş menzilli hasar saldırı. yüzde on hasar. Çok iyiymiş ya. Ağır mermi gelseydi çok güzel olurdu. Artı sekiz. Sağlık yenileme. Hmm. Onu alamayız ya. Şunu alabiliriz ama. Kritiğimiz artar biraz daha. Daha başka bir şey alamıyoruz zaten. Okey, let's go. Şimdi yetmiş beş sağlığımız var. iki sağlık yenileme. on iki can çalma var. Hasarımız on yedi. Menzil saldırımız yirmi arkadaşlar. Saldırı hızı yüzde yüz yetmiş dört. Kritiğimiz yüzde otuz bir, can yakacağız. Menzil yok, sıkıntı yok. Kaçınmamız yüzde altmış. Şu an kaçınmaya güveniyorum. Bakalım ya patlayacağız ya çıkacağız. Bakalım evdeki hesap çarşı uyacak mı? Oo. Gencolar. Bir tanesi düştü. Geçmiş olsun. Sen de düştün galiba.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Easy. Kolaydı. Hadi bakalım. Silah geldi. Satır. Çok iyi. Çok güzel. Eşyalar güzel geldi ama. yetmiş dokuz sağlıkla tamamladık arkadaşlar. Şimdi yeni patatesimiz de açıldı. Avcı patatesi. yüz menzil var. Her on menzil için yüzde bir hasar sağlıyor. Bunu da oynayabiliriz. Hünerli'yi de beş yaptık arkadaşlar. Güzel. Yavaş yavaş tamamlayacağız. Hangi patatesi oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım. Ben muhtemelen kafama göre oynayacağım bir tanesiyle. Sonra da sizin istediklerinizle devam ederiz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Brotato videoları hoşunuza gidiyor. Bu bölümü de beğendiyseniz bir saniye izleyerek video beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hünerli patatesi unutmayın. Önce hasara gideceksiniz. Hasarı sıfır ve üzerinde tutup sonra diğer şeylere vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde hasar çok düştüğü için çok zor oluyor. Çok sağ olun. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.